Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir mini games'le karşınızdayım. Aslında yeni bir mini games değil, ben ilk defa çekiyorum. Gravity oynuyoruz ve yanımda kanka Anılcan var. Hoş geldin kanka. Kanka ne haber?
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
Ya, İyiyim kanka. Enderman kanka benim. Bak benim bak bak keyfim yok kanka. Keyfim yok. Keyfim gitti.
Aa, senin kepine ne oldu?
Keyfim yok. Çaldılar. Şaka, kapattım.
Arkadaşlar e, ke şerefine böyle bir on bin like alırsak güzel olur.
<laughs> Troll çekmekten kanka keyif yerinde durmuyor. <laughs> Keyfin çalınmasını yiyelim.
<laughs>
Aynen öyle. Ee, bu basitti ha kanka bir harita. Şöyle.
Evet, bu basit.
Herkes geçti ve geçemeseydim şey yapacaktım.
Oha! Kanka bakıyorum. <laughs> Arkamda sürü var.
Aynen öyle. İkinciyi de geçtim kanka. Gençler e, daha fazla Gravity videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan video likelamayı unutmayın. Abi şuradaymış. Portalı bulamadım ya. Onun yüzünden iki saat şimdi geç gittim. Ve bugün sizlere harika bir duyurum var.
Aa evet, ben de.
E, gençler duyurum şu. E, İzmirlilerle sonunda buluşuyoruz. Yani gençler şunu da diyeyim, hani yazacaksınız işte Konya nerede, Kayseri nerede, Bursa nerede falan filan. Gençler vallahi hiçbirisini ben ayarlamıyorum. Hani A V M davet ediyor bize. Edince geliyoruz. Ee, otuz bir Ocak Salı günü İzmir'de Karşıyaka'da A V M'de olacağız. A V M'nin ismini şu an vermiyorum. Beni sosyalden, Instagram'dan takip ederseniz söyleyeceğim. Ama hani videolarda da duyuracağım da şu an e, ne olur ne olmaz. Aslında kesin her şey ama tam garanti olmasını istiyorum. Ben size diyeceğim. Ee, hangi A V M saat kaçta. Hafta içi yapıyoruz bilerekten. Böyle çok kalabalık olup şey olmasın. Hani biz bize olalım biraz daha. O yüzden hani hafta sonu olmasını biliyorum siz daha çok tercih ederdiniz ama kanka bu arada Sercan bitirdi. Biz bir önceki part denedik. Ee, oh, orada çok pro oynadık da pro oynadığımızdan dolayı atalım demedik ona.
Aynen ha, orada da birinci oldum.
Şuradan dur bir. Ee,
Aa, oo, kıl payı ka- şey geçtim valla. Allah kıl payı geçtim ha.
milim değil mi?
Oh.
Lan bit.
Terledim şu an var ya.
Lan sen önümden geçtin diye şu an ikinci oldun kanka, ben üçüncü oldum. Ee, güzel doksan.
Aa, orası bitiriş yeri miydi?
<laughs> Evet sen önümden geçtin kanka, ben senin arkandan geldim, üçüncü oldum.
Güzel güzel.
Sen doksan kaç saniye yazdı bana doksan dokuz, sen doksan sekiz mi?
Galiba bilmiyorum. Nerede yazıyordu ki o? Her neyse.
Ekranına önüne çıkıyordu kanka. Ee, gençler o şekilde yani İzmir'de bir buluşma olacak, kesinleşti salı günü. Böyle biz bize olabileceğimiz e, bir A V M. Biraz da galiba Karşıyaka uzak kaçıyor, tam bilmiyorum. Herkes gelebilir mi? Pek de sanmıyorum ama gelenlerle güzel bir etkinlik yapacağız. Böyle hediye de vereceğiz galiba. Öyle bir şeyler de varmış e, duyduğum kadarıyla. Yani ben size tam ayrıntıları da vereceğim. Ve bu arada Gravity bayıldım ben mini games'e. Hani dediğim gibi gerçekten çok zevkli. Çok daha fazla konuşmazsam diğer parta geçelim hemen.
Videonun stresi oluyor. Gençler dediğim gibi ben Optifine... Ya geçtim sandım, yine <laughs> ucundan vurdum ya.
Oo. Bu arada bir sürü kişi geçti kanka.
E, şu an beni ezikledi burada. Beni şu an burada ezikledi. Yani sen eziksin, sen geçemedin dedi.
Ya bir anda herkes böyle yanımdaydı kanka, o derece yani.
Tamam kanka, niye bana yani niye bana ezik muamelesi yapıyorsun?
Bana bak. Ezik miyim lan ben?
Ezik miyim lan ben? Şey bu şey e, yalan dünyayı izleyenler bilir.
Yalnız bu harita zormuş.
Ezik miyim lan ben?
Nasıl ya?
<laughs> O.
Nasıl ya?
Tamam bitirdim.
Üçüncüye geçtim şimdi.
Kanka ikincinin portalı sakın deme ki bana yukarıda.
Yukarıda.
Zıplamam mı gerekiyor? Yani yok, şurada parkur varmış.
Yok, parkur var kanka.
Dediğim gibi bir daha az
<laughs> Yalnız bu bu üçüncü şey biraz göz yoruyor bak.
çok zor. Kanka burada mavi camlar çok kandırıyor seni, haberin olsun.
Göz yoruyor. Ya o gözüm görmüyor ki benim.
Evet. Şimdi bu... Abi geçtiniz sanıyorsunuz, geçemiyorsunuz ya.
Evet bu biraz zormuş kanka, bu bayağı bir zormuş hatta.
Kanka
Ee, sonunculuğa doğru gidiyorum galiba ben şu an.
arkandan geliyorum, merak etme. Yok bitirdim. Vallahi bitirdim.
Nasıl ya?
Yemin ederim bitirdim. Dur. Birinci olacağım.
O sarılardan geçemiyorum ya.
Hop.
Sıkıntı birazcık.
Abi yine bitiren var ya. Yine Türk arkadaş yine.
Ben bu arkadaşı hatırladım biliyor musun?
Aa! Evet evet ben de hatırladım. Dur kanka. Tamam. Burada portal nerede? Oo tamam tamam kanka. İkinci galiba ben oluyorum. Anladığım kadarıyla. Ee, dördü de bitirdim.
Şu an kimse geçemedi kanka şu.
Dur.
Ya gör- göremedim kimsenin geçtiğini.
Oha, bunu ilk defa oynuyorum. Kanka orada oranın taktiği ne biliyor musun? Ortadaki cam var ya. Oradan git.
Aha, oraya mı tutturmak lazım?
Aha, o, orayı tuttur. Bu arada bitirdim kanka ben oyunu. Ee, şey yap. Orada bir tane daha ortada cam var ama orayı tam tuttur. Tutturunca şey olur. Ya bitiyor. Bu arada ikinci oldum arkadaşlar.
Oo. Bayağı zormuş bu ya. Bu hardmış kanka birazcık.
Ee, biraz öyle kanka. Dur hatta ben seni bulayım. Ben sana teleportlanayım. Ee, Enderman kaf- kafalı kanka. Kanka aa getiriyor.
Hadi hadi ha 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 ha.
Yaptı yaptı. Yaptın süper.
Vallahi sen bana geçince böyle birazcık şans oldu kanka.
<laughs> Şöyle yapınca direkt bitiyor. Dur yeniden teleportlanıyorum sana kanka. Neredesin? Hadi kanka üçüncü res. Kanka burada hep uca git, uca git, uca git. Kanka ben burayı başta anlamadım.
Uca tamam.
Hep uçtan git. Uca doğru gitmeye çalış, suya tutun.
Okey.
Sonra köşede kalıyor portal. Ha tutundun zaten galiba. Evet.
Ohohoho. Aa ben burayı bir yerden hatırlıyorum ha.
Kanka bizim Selim abiyle çektiğimiz şey e, vardı ya, küp gezegen. Onun gibi haritası.
Aa evet. Aa bu biraz kolaymış.
Ha, ha bu basit. Ben bundan bir, birkaç sefer yaptım ama basitmiş gerçekten. Bunu da ilk defa oynadım burada. Geç kanka hemen.
Koşamıyorum. Koşamıyorum. Evet bitirdim.
Bitirdi. O zaman diğer partta görüşelim arkadaşlar. Ee, yeni bir haritada bir de oyun başladı.
Ya Yani harita başladı. Ve ben burada geçemiyordum hatırlarsan.
Kanka bitirdim. Evet kanka. Kanka yine dediğim gibi camları şey yap. Bu sefer birincilik gelecek gençler. Bu sefer bu sefer birinciliği getireceğim. Abi yok, önümde adam varmış kanka. Ne birinciliği? Yine ikinciliğe mi oynuyoruz yoksa?
Sen geçtin mi?
Evet.
Ne çabuk ya.
Kanka Ka- ikinci değişimde ne geçtim de kanka orada şey var ya, dediğim gibi bak birinci camdan geçiyorsun.
<laughs> Vallahi
İkinciyi takip et kanka. Üçüncüyle geçiyorum şu anda. Ee, geçiyorum ama kanka bir çocuk var, o beni geçiyor. Ee, birisi bitirdi galiba. Bitirecek şimdi.
yapma be.
Ee, şey var kanka, ikinci cama gelebilirsen süper olacak. Niye dersen ikinci camda iş bitiyor. Kanka dördüncüsü çok zor. Kanka aa, tamam geçiyorum. Kanka birinciliği oynuyoruz dedim o kadar. O kadar bir- Evet kanka dördü de geçtim. Hadi beşi bir, birinci benim bitir.
Hadi hadi hadi. Bir, birincilik hadi.
Birincilik.
Hadi birincilik. Hadi gaza getiriyorum seni.
Ve geldi kanka. Geldi. Geldi kanka. Kanka geldi.
Geldi mi?
Bak şimdi üç, iki, bir de say.
Helal olsun.
Say. Say kardeşim say.
üç, iki, bir.
Say. Say. Girmiyorum girmiyorum. Bana ne? Hop. Aha bitti. Evet sonunda. Kanka bir de öyle bir bekliyorum ki şey yeni bir harita çıkacak sandı.
Ah ulan Burak ha.
Yani öyle bir oldum ki. Ha kanka burası basit. Dümdüz git kanka. Tabii dümdüz gidersen kafayı yararsın da. Evet, hadi kardeşim kanka hadi birinci ol, ikinci ol. Kanka geç onlara. Geç kanka. Geç kanka. Atak yaptı.
Ah!
Oha.
Üçüncü oldum.
Senden önce senden önce birisi girmedi ki.
Oldu mu?
Ben görmedim kanka.
Girdi girdi gördüm ben önümde.
Yemin et.
<laughs> Önümde girdi. Vallahi.
Oha. Yazıklar olsun.
Neyse üçüncülük iyidir ya.
Aynen.
Üçüncülük yani.
Son part oynayalım o zaman arkadaşlar.
Güzeldir.
Gel böyle Burak'ı böyle görün. Ee, ormanlı ormanlı bir şey.
Aa şurada da su var. Onun üstüne atlasam kazanır mıyım?
Abi mantıklı aslında ha. Bir deneyelim mi? Cidden ama. Hani belki...
Ama portaldan geçmemiz lazım kanka.
Aa evet. O daha mantıklı kanka.
<laughs> Ne güzel fake attım.
Evet bunu ilk seferde yaptı.
<laughs>
Vallahi öyle kanka. Portal demesem orada ilk bunu ben geçtim kanka. İlk seferde geçtim ben. Aa kanka senin camlar var yine.
Yalnız ben geçemedim.
<laughs>
Ya! <laughs> Ben daha birinciyi geçemiyorum. Bir saniye.
Yaz bu haritayı da Anılcan oy verdirtti gençler. Yani Anılcan dedi buna verelim.
Yok ya ben Kars'a verdim kanka.
E tamam kanka.
Arabalara verdim.
Kars, Kars dediğim bu.
Evet.
Kanka geçtim bu arada kanka.
Arabalar bundan sonra kanka. Üçüncü o.
<laughs>
Ya. Ya.
Ha, evet arabalar geldi. Ha, arabalar basit be.
Benim bu haritada ağlayasım geliyor ya.
Evet.
Nedense anlamıyorum ama ağlayasım geliyor.
Allah kardeşim de kanka bu arabalarda portal ha.
Tam böyle deliklerde takılıyorum.
Kanka portalı bulamadım. Abi sana bir şey diyeyim mi? Dört de cam. Aha, aha bitiren var kanka.
Nasıl ya? Aynısı mı gelmiş?
Evet.
Ee, şey. Yok aynısı değil.
Adam bitirdi yalnız lan.
Kanka ben de ikinciliğe oynuyorum galiba şimdi. Aa cehennem var kanka.
Ha bu camı biliyorum, bu cam kolay gibiydi ama zormuş.
Kanka bitirdi. Aa bak dedim ikinciyi de başkası bitirdi. Abi. Üçüncülüğe oynadım bu sefer, tam bitti.
Üçüncü. Aa dö üçüncü sen mi oldun? Dördüncüyüm tamam.
Aynen.
Hemen arkandayım kanka.
Ya a- kanka ne?
Bırakmıyorum seni. Aa ben, ben, ben onu şey sandım, sonuncu sandım.
Sen bitti. Ben de diyorum adam diyor burada nasıl bu kadar emin konuşuyor. <laughs> Anlamadım ilk önce. Dur. Geçtin mi? Lan.
What the?
Kanka orada mouse hassasiyeti. Kanka bunu mouse hassasiyetini D P I'ye yüksek versek. Kanka çabuk ilk beşe gir.
Ya hayır, hayır geçme. <laughs>
Geçiyor ama. Aa sen geçtin.
Neyse tamam.
Aa beşinci bitirdi ama olsun. Gençler videomuzun burada sonuna gelelim.
Aynen.
Ya uzun ya kısa bir video olmuştur. Emin olamıyorum çünkü bayağı bir part çektik. Bayağı bir editlerim videoyu gibime geliyor. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşürüz. Anılcan'ın kanalına abone değilseniz kartlardan tıklayarak Anılcan'a da abone olabilirsiniz. Cuma günü inşallah internete gelecek, düzelecek. Videolara tam gaz devam edecek Anılcan da. O zaman her şeye devam edeceğiz.
Aynen.
Ee, bu arada inşallah bu hafta da Age of'a başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.